Bu haftanın önemli konulardan bir tanesi eğitim sistemi ile ilgili geçtiğimiz dönemde yaşanan sorunların yeni kayıt dönemiyle yeni eğitim dönemine başlangıçta ne aşamada çözüldüğü ve bunların hangi kapsamda eğitim kurumlarının yöneticileriyle beraber velilere ve öğrencilere avantajlar sağladığı. Bugün konuğumuz Nihat Kırmızı. Nihat Bey özellikle iki bin yirmi yılında eğitim kurumları arasında Türkiye'de en fazla yatırım yapan Ee, okullardan ve eğitim kurumlarından, yöneticilerinden bir tanesi oldu ve e, oldukça ciddi avantajlarla da yeni eğitim dönemine katkılar sağlıyor. Bakalım bunlar neler, içeriklerinde neler var? üç aylık dönemin sonunda e, müjdeli haberlerin arasında neler olacak? E, Nihat Bey merhaba.
Merhabalar.
Ee, özellikle bu yıl adınızdan çok söz ediliyor. Ee, eğitim sistemine yeni bir e, vizyon kazandırdınız. Bu vizyonla da ilgili e, şu an içinde bulunduğumuz Kazlıçeşme'deki özel bir alanda yeni kampüste de start verdiniz. E, buradan başlayarak bu yeni eğitim sistemiyle ilgili neler yapıldı ve neler yapmayı planlıyorsanız biraz sizden dinleyelim.
Tabii biz İstanbul Ayvansaray Üniversitesi olarak yeni bir atılım hedefimiz vardı bu sene. Genelde son zamanlarda üniversiteler arasında, veliler arasında tartışılan şehir üniversitesi mi olsun, kampüs üniversitesi mi olsun gibi görüşler. Bir takım görüşler şehrin içinde şehir üniversitesi ama işte bahçesi olmayan, sadece binalardan oluşan bir yer. Bunun sıkıntıları da farklıydı. Başka görüşlere göre bir kampüs üniversitesi olsun, maalesef işte şehrin imkanları gereği de uzakta olması gerekiyor. Şehir merkezinden kopuk oluyor. Bu sefer öğrenci evet eğitimine devam ediyor ama şehir hayatından veya işte çalışacaksa iş hayatından veya şehrin diğer imkanlarından faydalanamıyor. Biz en önemli atılımımız şehirde bir kampüs üniversite olmaktı. Bu sene bunu başardık. Önemli bir yatırım yaptık. Gerçekten şu anda bulunduğumuz kampüs yaklaşık yirmi beş dönümlük bir alanda, yaklaşık yirmi beş bin metrekarede kapalı alanla beraber toplam elli bin metrekare alanda İstanbul'un tam şehir merkezinde, ulaşım olanaklarının en iyi olduğu bölgede, hani şöyle ulaşım olanaklarının en iyi olduğu, Gebze'den kırk beş dakikada, Bursa'dan Yenikapı feribotu hemen karşımızda, Marmaray durağı hemen karşımızda, Bursa'dan elli dakikada, Bandırma'dan yine bir buçuk iki saatlik bir feribot yolculuğuyla buraya ulaşma. İstanbul'un merkezinden zaten her yere on beş yirmi dakikalık uzaklıkta, işte Avcılar'dan, Levent'ten ya da başka yerlerden, Bakırköy'den beş on dakikada, yani İstanbul'un her yerinden beş on dakika ve en fazla yirmi yirmi beş dakikalık bir yolculukta öğrencilerimizin ulaşabileceği Zeytinburnu Kazlıçeşmesi'nde Şehir üniversitesi mi olsun, kampüs üniversitesi mi olsun ikisini birleştirerek şehrin merkezinde kampüs üniversiteye kavuşturmuş olduk. Bu bizim için gerçekten öğrencilerimizi bir adım öteye götürecek en büyük farkı yaratabileceğimiz noktalardan biri. Çünkü öğrencilerimiz hem üniversite hayatını, kampüs hayatını yaşarken hem de şehrin tüm imkanlarını kullanabilecekler. Öğrencilerimiz staj yaparken, iş hayatına girerken hem okuduğu anda kapının önüne çıktığında da diğer işte işine gidebilecek, stajını yapabilecek, vakit kaybetmeyecek. Zaten şu anda en önemli şeylerden biri vakit. Bu vakiti de çok iyi değerlendirmiş olacak. Öğrencilerimiz üniversitenin içindeki tüm alternatiflerden yaşam alanı oluşturduk zaten. Eğitim kalitesini çok yukarılara çıkarıyoruz burada. Laboratuvarlarımız zaten hiçbir şeye ihtiyaç duyulmayacak e, öneme sahip laboratuvarlar olarak oluştu. Öğrencilerimiz eğitimlerini kampüs içerisinde, e, sosyalleşmeyi de kampüs içerisinde yaparak şehirdeki ihtiyaçlarını da çok rahat bir şekilde şehirden karşılayabilecekler.
Bir nevi de eğitimde mesafe ortadan kalktı diyebilir miyiz?
Tabii ki mesafe ortadan kalktı. E, sosyal mesafeye tabii ki dikkat ediyoruz bu dönemde, pandemi döneminde. Bu da bitecek mutlaka. İnşallah kısa bir sürede atlatır bütün dünya. Bu öncelikle ülkemiz ve bütün dünya. Ama e, biz o dönemde de, yani o üç aylık e, herkesin evde olduğu dönemde de uzaktan eğitim, yakından iletişim modeliyle çalıştık. E, bunun da faydalarını çok gördük. Öğrencilerimiz, velilerimiz, öğretim görevlilerimiz ve bizler bu konuda da e, çok yakından iletişim halinde ve çok memnun kalarak bu dönemi atlatmış olduk.
Şimdi bu yıl özellikle bir bölümünüz çok ciddi anlamda talep topladı ve bununla ilgili de çok önemli bir şekilde de şu anda gündemde çizgi film ve animasyon bölümü. Dünyada bütün filmlerde artık animasyon ve benzeri efektler kullanılarak yüz milyonlarca dolar ciro yapılıyor. Ve dünya film sektörü de artık önemli bir derecede buna ihtiyaç duyuyor. Bu bölümün buradaki e, geleceğin mesleği olarak tabir edilmesi doğru mu? E, kayıt avantajlarında neler var? Burs oranları ne kadar? E, nasıl bir e, imkan sağladınız e, geleceğin e, bölümü olarak e, nitelendirilen bu bölüm için?
Artık hayatımız tamamen bilişim oldu. Hepimizin cebinde cep telefonları ve cep telefonu sadece iletişim aracı ya da konuşma aracı olarak değil, e, çoğu iletişimi oradan sağlıyoruz. Maillerimizi oradan atıyoruz. Çeşitli sosyal mecralardan birbirimizle iletişim halinde oluyoruz. Ve sadece bir iki kişi birbiriyle değil, milyonlarca insanla bir arada oluyoruz. Sizin yaptığınız bir haberi aynı anda belki milyonlarca insan izleyebiliyor. E, yaptığınız bir filmi, yani herhangi bir televizyonda, eskiden zaten ülkemizde bu tür şeyler çok fazla yapılmazdı. Maalesef yurt dışından, özellikle Hollywood'dan e, ithal gelirdi her şey. Son dönemde bu konuda ülkemizde de çok ciddi gelişmeler var. Özellikle çizgi film ve animasyon konusunda yeni çizgi filmler yapıyoruz. Kanallarımızda bunlar yayınlanıyor. Çocuklarımız Türk yapımı çizgi filmleri izliyor. Bizim kültürümüze daha uygun çizgi filmler yapılıyor. Ama eskiden beri, yani Baktığınızda bin dokuz yüz seksen yılında bile çekilmiş bir filmde inanılmaz animasyonlar vardı. Ve o günkü teknolojiyle bazen filmlerde belli de olur, bunlar haber de olur, işte bu filmde şurayı kaçırmışlar, şu animasyon aslında şöyle gerçeği değil gibi, ama baktığınız zaman o teknolojilerle o günkü şartlarda bile animasyon çok önemli bir durumdu. Şu anda ise bugünkü teknolojide artık vazgeçilmez bir şey. Her şeyi hayatımızın her anında, hani biz bile bir artık Instagram'dan bir şey paylaşırken bir şeyler yapıyoruz. Bir animasyondur o da aslında. İşte düzeltiyoruz, güzelleştiriyoruz, tasarım yapıyoruz, etrafına bir şeyler koyuyoruz.
Grafik tasarım yapıyoruz. Evet.
E, Burun büyüyor, küçülüyor, göz büyüyor, küçülüyor. Yani çeşitli animasyonlar çok basit çapta tabii, çok basit olarak yapılabiliyor. Yani hep artık kullanabileceğimiz, hayatımızın içinde olan bir şey. Biz de bunu daha ülkemizde gelişebilmesi için çizgi film ve animasyon bölümünü bu sene açtık. E, Tüm bölümlerimize, sadece bu bölümümüzde değil, tüm bölümlerimizde öğrencilerimize yüzde elli burs imkanı sağlıyoruz öncelikle. Yani bizim yüzde elli burs olmayan hiçbir bölümümüz olmayacak. Bütün öğrencilerimize bizim zaten dediğim gibi Vakıf Üniversitesi olarak en önemli özelliğimiz öğrencilerimizi bu işten faydalandırmak. En iyi şekilde nasıl faydalandırırız'a bakıyoruz. Ve şu anda da tüm bölümlerimizde biz yüzde elli burs imkanlarıyla öğrencilerimizi okutacağız. Çizgi film animasyon bölümümüz özel yetenekle bu sene alınacak bir bölüm. Öğrencilerimiz gelecekler, burada e, sınavlara girecekler. Tabii ki bir baraj puanı e, Ö S Y M'nin yaptığı sınavdan alınacak baraj puanını aşıyorsa sınava girme hakkı kazanmış olacak. Biz de burada e, sınavlarını yapacaklar. Yeteneklerine göre öğrencilerin yerleştirilmelerini yapacağız. Ve biliyorsunuz zaten çok yakın zamanda Türkiye'de bir çizgi film e, şirketi satıldı. bir nokta sekiz milyarlık bir bedelle.
Çok ciddi bir rakamdı.
Çok ciddi. Bunların biz hep duyardık. Yurt dışında Amerika'da bir şirket bir şirkete satılmış bilmem kaç milyon dolar veya kaç milyar dolar. İşte Çin'den bir şirket bilmem nereye almış falan. Hep kıskanırdık biliyorsunuz. Türkiye'de böyle şeyler neden olmuyor? Biz neden hiçbir şey satamıyoruz? Veya niye o kadar büyük değiliz, hiçbir şey alamıyoruz bu kadar büyük çapta? Ama bakıyoruz ki bunlar da başladı. İnşallah bu bir son olmaz, başlangıç olur. E, ve o ekipteki bir arkadaşımız da İstanbul Ayvansaray Üniversitesi mezunu. O, o ekibin kurucularından ve o e, şeyi oluşturan, o çizgi filmi ve oyunu oluşturan e, arkadaş.
Türkiye'ye ciddi bir gelir sağladılar.
Tabii e, Türkiye'de ciddi bir gelir sağladılar. Çok büyük de bir e, know-how denir, hani biliyorsunuz tecrübe aslında e, sağladılar.
Evet.
E, biz bunun sayısının artmasını istiyoruz. Bu şirketlerin sayısının artmasını istiyoruz. Hani Bir dahaki sene birisi daha bir nokta sekiz milyara bir şirket satar demiyorum ben bunu. Tabii ki böyle şeyler sürekli olmayabilir ama bunların artık Türkiye'de olabilmesi lazım. Daha yüksek fiyatlara da satılabilir, daha düşük ya da hiç satılmayabilir. Milyarlarca dolar dünyanın her yerinden kazançlar elde edilebilir. Oyun oynanır. Çin'deki kişi de Türkiye'nin yaptığı bir oyun oynar. Amerika'daki bir kişi de Türk'ün yaptığı bir oyun oynar veya bir çizgi filmi izler veya bir filmi satın alır. Biliyorsunuz son dönemde Türkiye'deki film endüstrisi de yurt dışında çok gelişti. Özellikle Arap dünyasında veya Türkiye Cumhuriyetlerde Türk filmleri çok ilgi görüyor. Özellikle Türk dizileri, Türk filmleri çok ilgi görüyor. Türk sanatçılarını, biz tanımadığımız sanatçıları orada çoğunu tanıyorlar. Öyle de durumlar var. Biz bunu fırsata çevirmeliyiz ülke olarak. Bunu fırsata çevirmenin en önemli e, noktası da üniversiteler. Yani buradaki eğitimler ve buradaki verilebilecek öğrencilere tabii ki dışarıdaki dünyayla da birleştirerek, biz o yüzden biraz önce dedim şehirde bir kampüs üniversitesi, dışarıyla da birleştirerek bizim bunu üniversitelerde geliştirip ve dünyaya açmamız lazım.
Kayıt dönemi hangi tarihler arasında e, olacak? E, ne zamana kadar tercih yapabilirler?
Öğrencilerimiz kayıt dönemi başladı bugün itibariyle. Öğrencilerimiz bugünden itibaren tercihlerini yapmaya başlayacak. Tabii ki bölümlere bakacak, belki üniversiteleri gezecekler. Bunu da yapmaları gerekir. İstanbul Üniversitesi Saray Üniversitesi'ne de herkesi bekliyoruz. Mutlaka buraya da geleceklerdir. Diğer üniversitelere de mutlaka gideceklerdir. Oralara da gitmelerini öneririz. Sevdikleri bölüm, istedikleri üniversite, kendilerine uygun gördükleri bir alanda, bir kampüste eğitimlerini en iyi şekilde, önemli olan burada sevdikleri bir bölümü, hayatlarının ileriki seviyelerinde yapabilecekleri işi seçmeleri. Hani sadece bir üniversite okuyayım, neresi olursa olsun dememeleri gerekir. Bu bize çok şey kazandıracaktır ülke olarak. Öğrencilerimiz aldıkları eğitimi hayatta uygulayabilsinler. Ülkemizde uygulasınlar, yurt dışında uygulasınlar. Yani nerede uygularsa uygulasınlar, yeter ki eğitim aldıkları bölümü iyi bir şekilde öğrenip hem eğitim olarak hem dışarıda iş hayatı olarak çok iyi şekilde öğrenip bunu kendi hayatlarına, hayatlarında dizayn etsinler. on beş gün sürecek, on dört gün sürecek bu tercih dönemi. Bu dönem içerisinde tercihlerini yapıp Ö S Y M'ye, YÖK'e bildirecekler. Sonra da yerleştirmeler yapılacak. Aldıkları puanlara ve sıralamalarına göre üniversitelere yerleştirecekler. Ee, İnşallah her bütün öğrencilerimiz en iyi üniversitelere yerleştirilir. Dediğim gibi kendi istedikleri üniversitelere yerleştirilir. Bu on üç on dört günlük kalan süreci de çok iyi değerlendirmeleri lazım. Dediğim gibi tercihlerini doğru yapmaları lazım.
İstemedikleri bölümleri yazıp sonra keşke olmasaydım deyip bir yıl daha kaybetmemeleri lazım. Hani birçok öğrenci yerleşme yapılmasına rağmen ya bu bölümü aslında ben istemiyordum gitmeyebiliyor. O yüzden öğrencilerimizin bunu iki kere, üç kere, beş kere düşünerek tercihlerini yapmaları lazım. Üniversitelerin neredeyse tamamı da bu konuda rehberlik hizmetlerini zaten veriyor. Görüyorsunuz zaten bizde de çok ciddi bir çalışma var. Öğrencilerimiz bu rehberlik konularında da her türlü desteği alıp en iyi tercihi yapmalarını istiyoruz.
E, son sorum, yüzde yüz burslu öğrenci kayıtları yüzde kaç olarak sizin üniversitenizde bu yıl olacak? yüzde yüz burslu bölümlerde tercih seçebilecekleri hangi bölümler var?
Yüksek Öğretim Kurumu bu yıl yüzde on bursluluk oranını yüzde on beşe çıkardı. Zaten her üniversite yüzde on beş yapmak zorunda. Biz de en az yüzde on beş bunu yapacağız. Ama bizim buradaki sayılarımız yani yüzde yirmilere, yirmi beşlere ek burslar e, vereceğiz öğrencilerimize. E, burada da biz bu seneki öngörümüz yüzde yirmilerde olması. yüzde yüz burslu tabii çok büyük avantajı var.
Oldukça avantajlı. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, İstanbul Ayvansaray Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı Nihat Kırmızı ile beraber sizler için bu senenin avantajlı kayıt döneminde yararlanabileceğiniz ve çok takip ettiğiniz çok önemli konuları ekrana getirmeye çalıştık. yüzde on beş olan yüzde yüz bursluluk oranlarını bu yıl kendileri gönüllü olarak yüzde yirmi yüzde yirmi beş oranlara kadar çıkaracaklarını ifade ettiler. Bundan faydalanma, avantajlı burs oranlarından faydalanma ve geleceğin meslek kollarıyla ilgili kaliteli eğitim almak için İstanbul'da saygın üniversiteler arasına girmiş olan eğitim kurumunda bizzat Nihat Bey de işlerini yakından takip ediyor. Uzman yönetici kadrosuyla da güler yüzlü ekibiyle de iki bin yirmi yılının gelecek neslinin yeni yönetici adaylarını ve başarılı eğitim, eğitim alacak öğrencilerini burada bekliyorlar.